Beğenerek, yorum yaparak ve abone değilseniz tamamen ücretsiz şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Cinlere alışma sürecini hocanın destekleriyle kolayca atlattım. Sürekli bir yerlerde onları görüp duymak, emin olun bir noktadan sonra sıkıcı bir hal alıyor. Görüşümün açılmasının üzerinden bir ay geçmesiyle hoca yine bir cuma akşamı beni almaya geldi. Onunla beraber eve geçip haftanın nasıl geçtiğiyle alakalı konuştuk. Akşam saatler onu gösterince uyumak için odalarımıza çekildik. Çünkü hoca benim eğitimimin olduğu dönemlerden dolayı hastalarını sadece hafta içi kabul ediyordu. Yarından itibaren de müsait olduğu ya da derman arayanlar olduğu müddetçe onları zaman ya da gün fark etmeksizin kabul etmeye başlayacaktı. Gece deliksiz bir uyku çektim ve sabah ezanı vaktinde ayağa dikildim. Namazlarımızın ardından güne hazırlık yaptık. Hazırlıkların bitmesiyle de karnımızı doyurup gelecekleri beklemeye koyulduk. Sabah saat 9 gibi ilk derman arayan kişi gelmişti. Hoca onunla konuşurken ya da dualar okurken onun her yaptığını anlamak için bütün dikkatimle izledim. Hoca her giden kişinin ardından yaptıklarını bana anlatarak daha kolay anlamam için yardımcı oluyordu. O hafta sonu çok basit sıkıntılarla gelenler oldu. Bazısının durumu geçmişten gelirken bazıları kendi hatalarıyla musallatlara uğramışlardı. Bazısınınsa işlerinin ters gitmesi ya da aksilikler yaşamasından dolayı musallata uğradığını sanma durumu vardı. Bu birkaç hafta boyunca hoca benim anlamam için her şeyin detayını vererek işe olan aşinalığımı sağlamıştı ama her zaman söylediği bu gelenler sadece senin bir şeyler öğrenmen için gelen basit olaylardı. Senin karamsarlığa düşmemen ya da zorluğundan endişe etmemen için gelenleri ben seçtim. Bundan sonraki haftalarda artık bir şeyleri anlayıp kavradığın için durumu daha ciddi olan insanlar da gelmeye başlayacak. Anladım hocam. Sizin yaptığınız her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğrenmeye çalıştım bu birkaç haftada. Ben girdiğim bu yolda davama Rabbim müsaade ettikçe sadık kalacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Gördüğüm şeyler evet normal insanların anlayamayacakları türden olsa da buraya ilk geldiğim zamanın üzerinden geçen seneler içerisinde aldığım eğitimlerden ve son dönemlerde olan olaylardan beni nelerin beklediğini anladım ve emin olabilirsiniz ki içime ne bir şüphe ne de bir korku girmedi. Aferin evladım, aferin. Senin gözlerinde gördüğüm bu parıltı beni her daim gururlandırıyor bilesin.
Hocanın yanında kalmaya gittiğim her hafta gelen insanların çeşitliliği ve durumları giderek değişiyor, karmaşıklaşıyordu. İlk cin çıkarma olayına tanık olmamın üzerinden 3 ay geçmişti. O cuma akşamı hoca yine gelip beni almış ve beraber eve doğru yola koyulmuştuk. Ev ile aramızda 1 kilometre kadar bir mesafe kala araçtan inmiş eve ilerliyorduk. Evin uzaktan görünmesiyle bende farklı bir şeylerin olduğuna dair bir his oluştu. Hızla hocama dönerek evde her zamankinden daha farklı bir şey var. Ne olduğunu anlamıyorum ama dikkatli olmamız gerektiğini hissediyorum. Hoca eve doğru baktı ve başını bana doğru çevirerek gülümseyip henüz bir cine, bir hadime sahip değilsin ama görürüm ki sana verdiğimiz eğitimleri fazlasıyla hak etmiş, ne verdiysek tas tamam almışsın. Evde beklenmedik birkaç misafirimiz var. Araçtan indiğimizde bana bağlı olanlardan biri durumu bana haber vermişti ama senin anlayıp anlamayacağını merak ettiğimden ses etmemiştim. Bu misafirimiz ile geçireceğin zamanın her saniyesini aklına kazımanı istiyorum. Bu öyle basit bir olay değil ve sana daha evvelden söylediğim anlar geldi. Bundan sonra böyle olaylarda sen yanımdayken gelmeye başlayacak. Birkaç sene sonra ise asıl zorluk neymiş onları görmeye başlayacaksın. Konuşa konuşa hocanın bahçesinin girişine ulaştık. Evin önünde genci yaşlısı toplam 6 kişi vardı. Bu 6 kişiden ikisi önde, 4'ü gerideydi ve sadece birinde sıkıntı vardı. O da geride olan 3 kişinin iplerle bağlayıp tuttukları adamdı. Bizim geldiğimizi gören 2 kişi bize doğru gelerek hocanın ellerine kapanmaya çalıştılar. Hoca onları durdurup selamını verdi ve geride olanlara bakıp zaten adam bağlı. Ne diye tutmaya, çekiştirmeye zorlarsınız. Rahat bırakın. Buraya kadar gelip bu kapıdan içeriye giren, düzelmeden, derman bulmadan ne kadar uğraşırsa uğraşsın geriye çıkamaz. Hocanın bu emin tavrı ve konuşmasıyla geride olanlar adam bıraktılar. Hocanın yanına gelerek diğerleri gibi eline kapanmaya çalıştılar. Hoca onları da geri çevirdikten sonra bana dönerek anahtarım var. Gir, odayı hazır et, biz de geliyoruz. Hoca beni eve yolladı. Eve girmemle hızla çantamı kendi odama bırakıp hocanın odasına girdim ve zaten çok düzenli olduğu için birkaç dakika içerisinde hazırlıkları tamamlayıp dışarıya çıkarak haber verdim. Hoca adamı önceden tutan üçlüye kaldırıp içeriye taşımalarını söyledi ve eve doğru adımladı. Hoca kapıdan girerek odasına ilerlerken ardından ilk 2 kişi, en sonda 4'ü girdi. Musallatlı olan adam girmemek için ne kadar direnip çabalasa da bağlı olduğundan sürüye sürüye soktular odaya.
Önce siz dördünüz şu arkaya, duvarın dibinde olan minderlere oturun. Geri kalan iki kişi ise onu tam benim karşıma oturtsun. Sonra da iplerini çözsün. Herkes hocanın dediğini harfiyen uyguladı. Adam, hocanın karşısında büyük bir öfkeyle kaşlarını çatmış, iplerinin çözülmesini bekliyordu. İpin son düğümü ve halkasına sıra geldiğinde hocanın kapıya bakmasıyla içeriye iki yardımcısı insan suretinde girdi. Bu gelenler hocanın en çok kullandığı yardımcılarından ikisiydi. En güçlüleri değillerdi ama güçleri de azımsanamayacak kadar çoktu. İkisinin kapıdan girmesiyle musallatlı adam garip sesler çıkarmaya ve hareketlenmeye başladı. Onu çözenler haliyle bu durumdan dolayı korkuya kapıldılar. Hoca onlara sakin olmalarını, geriye çekilmelerini, geri kalanını kendi yardımcılarının yapacağını söyledi. Adamların geriye çekilmeleriyle hocanın yardımcıları çok seri adımlarla adamı yakaladılar. Adam kıvransa da iki cin adamın yanına, dizlerinin üzerine olacak şekilde oturup sağından ve solundan yakalayıp sıkıştırdılar. Hoca önce adama, ardından da gerisinde olanlara baktı. Birazdan olacaklar sizlerin korkmasına ya da endişeye kapılmasına neden olabilir. Eğer dayanamayacak varsa şimdiden evden ve bahçeden dışarıya çıksın. Aksi takdirde ben işimi yapmaya başladığımda hareketlenir, bir şeyler söylemeye ya da kaçmaya çalışırsanız gözünüzün yaşına bakmam bilesiniz. Hocanın sözünü tamamlamasıyla odada olanlara göz gezdirip çıkan olacak mı diye baktım. Kimseden çıt çıkmadı. Zaten hocanın tavrından ve söylediği tonlamasından dolayı bir şey söyleyebilmeleri pek de mümkün değildi. Asfa, sağ arkama geçip otur. Hızla hocanın emrini uyguladım, neler olacağını izlemeye başladım. Hoca önce adamla normal muhabbet etmeyi deneyerek sorular sordu ama adamın durumu ağır olduğundan sorulara yanıt vermeyi bir türlü başaramadı. Her konuşması çok normal başlayıp alakasız yerlere gidiyor ve saçmalamaktan öteye geçemiyordu. Hoca, cinin bedene ne kadar hakim olduğunu anlayınca iyice sıkın, sakın kıpırdamasın diye tok bir sesle yardımcılarına emir verdi. Yardımcılarının tutuşu sıklaştığında hoca yanında olan defteri aldı ve diğer gelenlere yapmadığı bir uygulama yaparak bir şeyler yazıp çizdi. Yazma işi bitince okuyup kağıdın üzerine üfleyerek cinin tam karşısına koydu.
Bu nedir, bilir misin sen? Bu senin tılsımın. Şu an bu beden bu tılsımın içerisinde hapis ve dolaylı olarak sen de hapissin. Artık istesen de dışarıya çıkamazsın. Durumunun ciddiyetini anlaman için sana şunu göstereyim. Hoca, cinin önüne bıraktığı kağıdı aldı, cine göstere göstere, iyi bak şimdi olacaklara deyip masanın yanında olan mumun üzerine götürüp yavaş yavaş muma doğru yaklaştırdı. Kağıdın muma yaklaştığı her saniye adam kıvranmaya ve sanki gerçekten yanıyormuşçasına bağırmaya başladı. Hoca, tehdidinin anlaşıldığından emin olunca kağıdı geri kaldırıp önüne koydu. Ben, senin gördüğün ya da buraya gelmeden evvel gittiğin hocalara benzemem. Benim kafire karşı merhametim yoktur. Bu kişiye yaptığın zulmü birazdan bitireceksin. İster kendi rızanla, ister benim seni öldürmemle. Bu, birazdan göstereceğin ve yapacağın davranışlarına bağlı. Haberin olsun ve emin ol. Eğer benim öldürmeme kalırsa bu durum, senin için öylesine acılarla dolu olur ki, senden geriye kalan akrabaların değil musallat olmayı, bu sülalenin yanından geçmeyi bile akıllarına getiremezler. Şimdi seni lisana alacağım. Deminki saçmalamalarına rağmen bedenin ele geçiremediğin yerleri olmuş. Bu yerleri ben sana açacağım ve benim rızam ile soracağım sorulara cevap vermek zorunda kalacaksın. Ama yalan söylediğine rastladığım anda ne olacağını biliyorsun. Cin, debelenmeyi ve kurtulmaya çalışmayı bırakmış, hocadan gelecek soruları beklemeye başlamıştı. Hoca, cinin lisana gelmesi için bana da öğretmiş olduğu yöntemi kullanarak okumalarını yaptı ve söyle bakalım. Bu bedende ne işin var? Bilirim ki sen bu bedene durduk yere gelmemişsin. Durduk yere gelmiş olsan her şey farklı olurdu. Şimdi ne olduysa anlat bana. Cin, konuşmaya pek yanaşacağı benzemediğinden hoca yanda olan mumu alıp cinle arasına koydu. Ardından da kağıdı alarak mumun üzerine çok yaklaştırmadan gezdirdi. Normalde hocanın daha evvel yaptığı uygulamalarda bu yola başvurduğunu ya da cini konuşturmak için uğraştığını hiç görmemiştim. Her zaman yaptığı şey sorularını sorup dine davet etmek. Eğer cin kabul etmiyorsa bağlamasını yapıp yakmak olurdu. Çok daha dikkatli olmam gerektiğini anlamam zor olmadı. Bütün odağımı ikisine vererek baktım. Cin, mumun üzerinde gezen kağıdın biraz alçalmasıyla başını önüne eğerek dayanmaya çalıştı ama kağıt iyice alçaldığında "Dur, yapma, konuşacağım" diyerek kafasını kaldırdı.
Adamın mavi gözleri gitmiş, yerine simsiyah bir çift göz gelmişti. Amcası, amcası, beni bu çamurun bedenine amcası soktu. Nasıl soktu, ne oldu anlat. Mal mal mal. Ne malı? Bu çamurun sahip oldukları çok fazla. Babasından buna kaldı. Amcası açgözlü, bizden biri. Ona kalan parayla yetinmedi. Her şeyi onun hak ettiğini düşünüyor. Nasıl yaptı peki bunu? Önce başka şeyler yapmaya çalışmış ama başarılı olamayınca bizlerden olan kadına gitti. Bir sürü para ve deve verdi. Nasıl bir yol kullandı peki o kadın? Büyü yaptı. Öldürmek için büyü yaptı. Büyünün süresi bitmek üzereyken de beni bu bedene soktu ki kimse olayın amcasının başının altından çıktığını anlamasın. Ne büyüsü yaptı peki? Söyleyemem. Söylediğim duyulursa eğer, ne olur duyulursa? Bir daha çevremde hiçbir dostum kalmaz. Kadın benimle yeniden çalışmaz, hatta beni öldürür. Burada korkman gereken o kadın ya da çevrende olanlar değil. Burada korkman gereken önce Allah, sonra ben ve dostlarım. Bilirim ki sen inançsızsın. Mensup olduğun kadın ve çevrende olanlar da öyle ama Allah'ın varlığı ve birliği tektir. Bu sana kurtuluş için bir yol aslında. Anlamayı başarabilirsen. Şunu düşünmeni istiyorum. İnançsızsın ve şeytanın izinden gidenlerdensin. Şeytanın sizlere söylediği yalanları daha evvel çok duydum. Eğer o sizi gerçekten yaratmış olsaydı ya da siz onun soyundan gelmiş olsaydınız, sen böyle acı çekerken yanında olup seni kurtarmaz mıydı? Cinden ses çıkmayınca hoca devam etti. Beni iyi dinle. Ben sana beni yaratan Allah'ın korkusundan dolayı doğruları söylüyorum. O, bu evrende olan her şeyin gerçek sahibidir. Tektir. Ondan başka yaratıcı yoktur. O doğmamıştır, doğurmamıştır. Onun gücü her şeye yeter. Bana bak. Yanımda olan bu çocuğa bak. O bile bu küçük yaşında musallat olduğun adamın kurtuluşu için savaş vermeye hazır. Neden biliyor musun? Allah'ın rızasını kazanmak ve saldırıya uğramış olan din kardeşinin yanında olmak için. Allah bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bizim yaradanımız O. O bizi yalnız bırakmamışken biz onun yarattığı bir kulu kafirlere karşı nasıl yalnız bırakalım?
Cinin bakışları değişmeye ve kemküm etmeye başlayınca hoca devam etti. Bak, gördün mü? Sen de düşününce bir şeyleri anlamaya başladın. Sana Allah'ın bizleri yaratmış olduğuyla alakalı çok basit bir örnek vereyim. Şu elimde tuttuğun kağıt seni nasıl esir aldı? Nasıl ateşe yaklaştığında canını yaktı, sen de gördün. Bunun olabilmesinin nedeni üzerinde Allah'ın ayetlerinin, ilmin yer alması. Cinden cılız bir tonda ben kendine zulmedenlerdenmişim meğer. Konuştukların doğru. Allah sana onun yoluna girmen için bir şans vererek benim karşıma getirdi. Yaptığını sana güzel gösterdi ama asıl hikmeti buraya gelmene vesile olmaktı. Kabul ederim. Benimle beraber tekrar et öyleyse. Hocanın peşine cin söylediklerini tekrar etti. Şimdi seni bu bedenden çıkaracağım ve benim yanımda, benimle beraber olan Müslüman cinlerimle yaşayacaksın. Ne kadını ne de diğer cinleri düşünmene gerek yok. Sen doğru olanı yapıp doğruların yanında yaşama şerefine erişenlerden oldun. Allah imanını daim eyleyip İslam üzerine güçlü bir savaşçı kılsın seni. Hoca yardımcılarına başlarıyla onay verince yardımcıları adamı bırakıp kapının yanına geçtiler. Hoca ise yerinden kalkıp adamın yanına giderek üç parmağına iğneyle ufak delikler açıp cini içerisinden çıkardı. Cin oldukça heybetli bir cindi. Şimdi seni benimle beraber olan dostlarıma emanet edeceğim. Onlar seni aklayıp paklayacaklar. Sonra benim yanıma geri getirecekler. Korkma, burada sana artık kimse zarar veremez. Onlar nasıl benim dostumsa sen de benim ve onların dostusun artık. Hoca cin dışarıya çıkarken bak dedi ve yazdığı kağıdı küçük parçalara ayırıp yanda olan küçük tasın içine koydu, sirkeyi üzerine döktü. Onun bu yaptığıyla cine rahatlama geldi. Cinlerin dışarıya çıkmasıyla hoca yerde yatan adamın başına giderek kalk kardeşim, seni kurtardık Allah'ın izniyle. Şimdi tuvalete götüreceğim seni. İçerinde olan pislikleri kusarak çıkarman lazım. Sonra devam edeceğiz dedi. Adamla gelenlerden birinin yardımıyla hoca adamı dışarıya çıkardı. Odada olanların hepsi korkudan ve şaşkınlıktan çıt çıkaramıyorlardı. 5 dakika kadar anca geçmişti ki hocayla gidenler geri döndü.
Musallatı çözülen adamın bedenine derman, yüzüne can gelmişti. İlk yerini oturttuktan sonra hoca yerine geçerek oturdu. Adama bakarak demin söylenenleri hatırlamıyor olman gayet normal. Sana musallat olan cin din değiştirerek İslam'a geçti. Ardından da bedeninden çıkardık. O cinin söylediklerini bilerek burada olan insanların da duymasını sağladım. Bir akrabanın sana yapmış olduğu bir büyü neticesinde ölüm ile burun buruna gelmişsin. Musallatını çözdük ama büyünün de bozulması lazım. Şimdi içeriye sana musallat olan cin gelecek. Senin görüşün henüz kapanmış değil. Göreceğin şeyleri diğerleri görmeyecek. Bu yüzden de sakin kalman ve korkmaman gerek. Bizler senin yanındayken sana hiçbir şey zarar veremez. O cinle beraber büyünün gizlendiği yere giderek onu çıkarıp bozacağız. Ben o büyüyü yapana da gereken ceza neyse vereceğim. Büyüyü yaptırana da büyüyü bozduğumuz için ne olur onu bilemeyiz. Ama senin bu süreçte yine de dikkatli olman gerekecek. Artık bu tarz şeyler sana zarar veremez. Ben gereken korumaları yapacağım sana. Dikkatli olman gerek dememden kasıt, malların için insanlar canına kastedebilir. Büyünün bozulmasının etkisi kaç güne olur buna net bir şey söyleyemem. O yüzden bu süre zarfında çevrende olanlara dikkat etmen için uyardım, hepsi bu. Hoca konuşmasını tamamlayıp daha evvel bana derste öğrettiklerini uygulamam için gereken malzemeleri verdi. Onun tarifiyle adama ve evine gereken korumaları yazıp hazırladım. Hoca son kontrolleri yaptıktan sonra eline sağlık evladım deyip birini katlayıp sardı ve adamın boynuna astı. Diğerini ise evine nasıl asması gerektiğini anlatıp adama verdi. Odada yapacak işlerimiz bittiğinden kalkmak için hazırlanırken adamın içerisinden çıkan cin geldi. Adamdan başkası onu göremediğinden dolayı adam dışında kimsenin haberi yoktu. Cin baştan sona temizlenmiş, güzel kıyafetler giymiş, ilk şükür namazını kılmıştı. Görüntü olarak da adamın korkmaması için buna uygun giyinmişti. Adam cini görünce ufak da olsa titredi. Adamın bu davranışı cinin neden olduğunu anlamasına sebep olunca cin hemen adamın karşısında boynunu eğdi ve sana yaptıklarımı affetmeni, hakkını bana helal etmeni istiyorum. Dinim ve yaşadığım çevreden dolayı yaptıklarımın bilincinde değildim. Doğru yaptığımı düşündüğüm şeyler de hepsi ama doğru yolu bulunca ne kadar hata yaptığımı anladım. Bana ne olur hakkını helal et ve sana söz veriyorum ki senin bir daha böyle şeyler yaşamaman için elimden gelen neyse yapacağım.
Yaptığım bu yanlışlar senin sayende sonlandı ve yine senin sayende doğru yolu buldum. Allah senden razı olsun ve seni her daim korusun. Adam cine bakarak gözleri dolmuş şekilde, demek ki bu yaşadıklarımda olan hayır buymuş. Birkaç akrabamı bugün yaptıkları şeyden dolayı kaybettim ama İslam senin gibi bir nefer kazandı. Hakkım sana helaldir. Biz ve adam dışında diğerleri cini göremediklerinden adamın konuşmalarıyla cinin varlığını anlayarak geriye doğru kaçmışlardı. Evden hızla çıkarak sabah olmadan büyüyü bozmak için harekete geçtik. Büyü adamın evinin arka duvarına konmuştu. Hoca önce evde olanları korumaya alıp okudu. Ardından da bize beklememizi söylediği büyünün olduğu yere gelerek büyünün arkasına konduğu taşı yerinden çıkardı. Taşın bir kısmı kırılarak büyü için yer açılmış ve dikkat çekmeyecek şekilde kapatılmıştı. Bizimle olan cinin gösterdiği yerden kolayca taşı çıkarıp büyüyü yere açtık. Hoca dualar okuya okuya büyünün her bir düğümünü çözdü. Büyüyü bozma işi bitince içine konduğu bezi tekrar katlayıp yanına bir not bıraktı. Yaptığı şeyi gecenin sonunda anlayabilmiştim. Adamlardan büyüyü yapana ve yaptırana karışmayacaklarını, bu yapılan şeylerin sonucunun onları kendiliğinden bulacağını söyleyerek tek tek yemin ettirdi. Herkesten yemini aldıktan sonra vermeye çalıştıkları paraları kabul etmeyerek yola koyulduk. Bize eşlik etmek isteseler de hoca işlerimizin olduğunu ve bu yüzden kendi başımıza halletmemiz gerektiğini söyleyerek onları geri çevirdi. Hocam, on ne yapacağız? Anlayacaksın. Merak etme, birkaç saate anlayacaksın. Hoca ile birlikte izbe bir yapının önüne geldik. Hoca bana doğru dönerek, al bakalım bunu. Demin ne yapacağımızı merak ediyordun. Şimdi şu harabe var ya, onun kapısına git, kapısını açana kadar tekmele. Kapı açıldığındaysa bu büyüyü yapan büyücüyle tanışmış olacaksın. Arkanda bugün edindiğimiz dostumuz ile daha evvelden tanıdığım bazı dostlarımız olacak. O kadına ne söylemen gerektiğine ya da cinlerin ne yapmaları gerektiğine sen karar vereceksin. Bugün burada yapacağın şey hayatının geri kalan zamanında hep hatırlayacağın bir karar anı olacak. Bu gece geri kalan hayatında her daim karşılaşacağın ve yapmak zorunda olacağın şey olacak. Bu gece tamam mı diyeceksin yoksa bu kutlu davada devam mı edeceksin? Onun belirlendiği gece olacak. Allah sana vereceğin kararda emin olmayı ve doğru karar vermeyi nasip etsin.
Hocanın verdiği torbayı aldım ve birkaç saniye bakarak izbe olan eve doğru adımlarımı atmaya başladım. Notun içinde ne yazdığını bilmiyordum. Ardımdan gelen var mı ya da hoca ben yürürken ne yapıyor diye hiç dönüp bakmadım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.